Semaverimizin genel şekli budur. Üst kapağında çukur yoktur. Kesinlikle pislik birikmez. Sapları lazer kesimdir. El kesme yapmaz. on bir yerden punta kaynaklıdır. Kesinlikle kopmaz. Kapak sistemi sürgülü kapaktır. Düğmesinden tutup sağa sola salladığınızda külü eler. Kapattığınızda uyuma moduna geçer. Ateşi azalır, kaynaması yavaşlar. Açtığınızda tekrar yanmaya, kaynamaya devam eder. E, bacanın alt tarafı geniştir. Üstüne ilave boru istemez. Çok çabuk kaynar. Su koyma haznesi dört litredir. E, buradan suyunuzu koyabilirsiniz. E, çayınızı demlediğinizde demliğinizi buraya koyarsınız. Buharın üstünde. E, burada soğuma yaptığı zaman icabında e, buradaki demliği alıp ateşin üstüne e, buraya koyup burada çayınızı ısıtabilirsiniz. E, ayrıca fazla misafiriniz geldiğinde e, buraya bir demlik, buraya da bir demlik e, demlemek suretiyle iki tane demlikle e, fazla misafirinizi ağırlayabilirsiniz. E, ürünümüzün her tarafı dört yüz otuz kalite paslanmaz çelikten üretilmiştir. İçinde kaynar su bekletilmek suretiyle musluğu dahil, damlatma olup olmadığı dahil bütün sızdırmazlık testleri yapıldıktan sonra satışa sunulmaktadır. Problem çıkmaz. Ürünümüz tamamen elde üretilmektedir. Derin sıvama presi, eksantrik pres gibi seri imalat makinalarımız bulunmamaktadır. Bu yuvarlak parçalar mazgalı sıvama tekniğiyle, kol gücüyle üretilmektedir. Diğer kısımları da dikişli punta, punta kaynağı yöntemleriyle tamamen elde tek tek üretilmektedir. Türkiye'nin her yerine P T T kargo ile gönderebilmekteyiz. Güzel paketleyip problem çıkmayacak şekilde Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz. Sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederim. İyi günler dilerim.
İyi.
Öldüklerinde anasına değil.
İyi.
Semaverimiz yanıyor. Çayımızı içelim. Semaverimiz yanıyor. Ankara'nın göbeğinde semaverci Murat Döner'in yapmış olduğu semaver. Bu arada reklamını da yapalım yani Murat Bey. Evet, semaverimiz Vezirköprü yapısı. Murat Döner'in ellerine sağlık. Çok güzel bir semaver. Tez kaynıyor.
Çay kaşıklarını evde bırakmışım galiba.
Çok tez kaynıyor. Semaver alırsanız tavsiye ederim. Çelik semaver. Altında özellikleri buradan kapatıyorsun, kısıyorsun. Böyle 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 külünü döküyorsun. Vezirköprü
Neyse şekerin içinde bir kaşık var.
Murat Döner imalatı. Semaverci Murat Döner. Tavsiye ederim. Ben çok memnunum. Eline emeğine sağlık gerçekten. Güzel olmuş. Vallahi semaver alırsanız tavsiye ederim yani.
Beş dakikada kaynayan semaver bu mu?
Herkese iyi günler.
Selamun aleyküm Murat Bey. Semaveri teslim aldım. Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Çok güzel. Her şey için teşekkürler. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar. Sağ olun, var olun. Kargo hızlı, süper. Emeğinize sağlık.
Ustam ellerine sağlık.
Nisa gelirse bizi çağırıyor.
Emanet geldi.
Hayır, ben Nisa'yla.
Sağ olun.
Bana ne, ben Özgeler gelirse çağırırım.
Teşekkür ederim. Vezirköprü'ye selam olsun.
Özge, Sude.
Hatırası bana yeter. Hayırlı Ramazanlar.
Zeyni dayı, nasıl gidiyor?
İyi iyi.
Semaver iyi mi semaver?
İyidir iyidir.
İ- iyidir iyidir değil, çok iyidir diyeceksin. Zeynedin, balık avladınız mı?
İyidir abi. Evet abi, elli kilo.
Kaç kilo?
elli kilo abi.
İyi, güzel. Erol, ne yapıyorsun?
Serpmeyi
Serpmeyi tamir ediyorsun. İyi, güzel. Balık tuta tuta biraz yırtıldı tabi.
Sıkıntı yok. İşimiz
Ee, Murat abi, e, semaverin bereketi çok iyiydi.
Bere bere
elli kiloya yakın e, sazan tuttuk. Semaver için de çok teşekkür ederim. Vezirköprü'ye selamlar.
bere bere yere bere yere.
Hı.